Arkadaşlar herkese hayırlı sabahlar. Bir Merkez Bankası günüyle beraber karşınızdayız. <laughs> Şimdi dört beş saat sonra dananın kuyruğu kopuyor. Ee, şimdi iki üç günden beri konuşuyoruz. Ama özellikle dün sabahki videoda çok... Şimdi bazen e, anlatım tarzlarımızdan aslında bizim ne anlattığımızı çok iyi anlayan kardeşlerimiz var. Dün e, çok net bir şekilde aslında e, buradaki hareketin nereye evrilebileceğini, piyasanın neye oynadığını şöyle bir sadece bir yarım dakikayı bir dinlersek seksen dört yirmiler, tamam mı? Şimdi bakın buraya yakın giriyoruz. Yani pi- piyasa bir şekilde merkezin faiz arttırımını bir tık daha yakın ama temkinli. Eğer ki eğer ki yedi seksen dördün altına inmeye başlarız bugün yedi yetmiş sekize doğru, ha deriz ki piyasa arkadaşlar merkezin faiz arttıracağına kesin gözüyle bakıyor. Şimdi yedi yetmiş sekize iner demişiz. Aynı şu koyduğumuz yeşil çizgiye vurmuş ve geri dönmüş ve piyasada konuştuğumuz gibi e, bir şekilde faiz arttırımını fiyatlıyor. Şimdi bunu niye gösterdim? Bunu çok fazla göstermiyordum. Yani daha doğrusu hani bizim ne bildiğimiz falan değil ama şöyle bir e, kafanızda bir şey var arkadaşlar. Yani bu medyada da var, televizyonda da var. Şimdi geçen de söyledim de ben mesela Marmara İktisat mezunuyum. Normalde ekonomi okudum ama kendimi ekonomistlik konusunda geliştirmedim. Yani ne demek? Ekonomist değil, ben bir piyasacıyım. Şimdi yorum yapan insanlarda bunların içinde ekonomistler var. Çok değerli insanlar. Ee, işte ülkenin ekonomisini değerlendiren insanlar var. Çok değerli insanlar. Bizlerden birikim olarak daha farklı birikimleri, yani bilgi birikimleri bizden daha farklı. Onlar farklı bir yola gitti. Biz piyasacıyız. Yani biz yirmi yıldır hayatımızı trade ederek kazandığımız için biz piyasacıyız. Şimdi ikisi çok farklı şeyler. Elma ile armut gibi. Şimdi ekonomist piyasadan anlamaz. Ver eline beş yüz milyar batırır. Ama e, piyasacı da ekonomistin anlattığı gibi işte ne bileyim ekonomik politikalar, işte ülkenin kurtulması için neler yapılması gerektiğini bilmez. Keşke bilsem. <laughs> Şimdi geçen günkü videoda biliyorsunuz ben biraz dalga geçtim. İşte hani midye, kokoreç falan böyle var ya, midyeci kokoreççi bir tane. Şimdi orada yanlış bir kişi yanlış anlaşılmış. üç dört kişi yazınca rahatsız oldum. Çünkü niye rahatsız oldum? Ben hak yemeyi sevmem. Ee, Murat Muratoğlu ile ilgili birkaç şey yazılmış. Ee, benim Murat Muratoğlu'na gönderme yaptığım düşünülmüş ki benim kime gönderme yaptığım belli. Çünkü e, iki yıldır Adamı da tanımam etmem ama hatta bazı yönlerinde aslında severim muhalif olmasını, kızdığım adamın. Ama iki yıl önceki o videolar işte dolar on iki lira olacak, öyle olacak deyip de insanları dolar mağduru yaptıkları için ve işte ülkenin batması üzerine gülerek videolar, benim kime antipatim olduğunu herkes biliyor. Murat Muratoğlu'na gelince ben tam tersine severim. Çünkü komik bir heriftir. Videoları komiktir. İzlerim her videosunu. Muhaliftir, dürüsttür. Ee, habire editler videoyu gerçi o, o kısmını seviyorum ama hiçbir şekilde yani sevdiğim bir adam. Ee, yan, benim kime gönderme yaptığım çok belli arkadaşlar. O yüzden hani şey yapmayın. Ee, bir tane onunla karşılaştırmışlar beni birkaç kişi falan. O bir ekonomist. Yani e, benim onun kadar ekonomi veya işte şey politikaları, devlet politikaları bilmem beklenemez ama onun da benim gibi piyasayı bilmesi beklenemez. Şimdi neyi bilip neyi bilmediğini insanların anlamanız için son iki yıllık videolara bakmanız lazım. Burada arşiv gibi duruyor. Ben hiç silmem. Yani ben millet gibi öyle video çekip silmem. Hepsi iki yıldır duruyor. A B D krizinden, virüs öncesinden bakın. Virüs öncesinden bakın. O videoyu da bir gün bulup çıkaracağım. Hangi trendleri bilip bilemediğimiz Allah'a şükürler olsun. Allah'a şükürler olsun. Ee, belli. Niye biliyor musunuz? Onu bilirim bunu bilirimcilikten değil. Bizim işimiz bu. Hani insanlar bize hoca, üstad falan diyorlar ya, biz diyoruz demeyin bize. Çünkü niye? Bizim işimiz bu. Biz bundan ekmek yiyoruz. Ha, hocalık ne zaman ki bizim eğitim verdiğimiz kardeşlerimiz bizi geçer. Ne zaman ki bizi geçer. Çok iyi kardeşlerimiz var kendini acayip geliştiren. Ne zaman ki bizi geçerler o zaman işte hoca da oluruz. Ha, yani şu anda bir buçuk yıldır eğitim veriyoruz Allah'a şükür ama hani hoca, üstad böyle, böyle büyük büyük kelimeler ben zaten sevmiyorum. Ama bizim işimiz bu. Ekmeğimizi buradan kazanıyoruz. Varsa bir tane daha delikanlı işte onu çıkarırsınız karşıma. Onun dışında hani ekonomistler falan benim biri elma biri armut arkadaşlar. Yani anlatabiliyor muyum? Bunu da iyi ayırt edin. Yani rahatsız oldum çünkü adam yani diyorum ben hak yemeyi sevmem. Ee, tam tersi de sevdiğim bir adam o. <laughs> Komik de bir herif. Ee, o yüzden biraz rahatsız oldum. Yanlış anlaşılmış. Bizim kime gönderme yaptığımız kokoreç midye yiyenlerden belli. Ee, şimdi merkez faiz arttıracak mı? Şimdi piyasa gördüğünüz gibi merkezin faiz arttıracağını fiyatlıyor. Ve baktığınız zaman da günlük grafiklerde ciddi anlamda bir bozulma oldu. Yani dün de onu konuştuk. Tam yirmi günlük ortası dedik ya Sırat Köprüsü'nde diye. Şimdi bunun arkasına merkez yani muhtemelen piyasanın şu anda fiyatladığı yüz elli iki yüz baz puan civarında. Bunun üzerinde bir hareket yaparsa buradaki hareketin yedi yetmişlerin altına sarkmalara sebep olması ihtimali çok yüksek ve doların belini kırar. Ama ama Şimdi <laughs> hiç arttırmaması, hiç arttırmaması şu ortamda hani şöyle düşünebilir. Bazen bunu yapıyor. Ya ulan ben bu beklentiyle doları indirdim yedi yetmiş sekize kadar. Ulan hiç faiz arttırmayayım, pas geçeyim derse bir anda hop tekrardan yedi doksanlara doğru bir hamle görürüz. Ha, dolar T L'nin esas hareketi tekrar bir boy daha gitmesi için yedi doksan altıyı kırması lazım. Ama bakın algıyla ben bu doları yedi yetmiş sekize indirdim, boş ver ya ben bu ay boş geçeyim, arttırmayayım derse hop kendimizi gene yedi doksanlarda buluruz. Beklenildiği gibi arttırdı. yüz yüz elli puan. Piyasa bunu zaten sattığı için yedi yetmiş sekizlerin altına bir kayabilir belki böyle yedi yetmiş dörtlere falan. E, oralarda dengelenir. Ha, iyi bir faiz arttırdı. iki yüz puanın üzerinde. O zaman e, yedi yetmişlerin altına doğru yedi altmış yedi yetmiş bandına doğru bir ani sarkma ve oralarda stabilleşmeye çalışan bir dolar kuru görürüz. Ulan üç versiyonu da anlattım ya. Vallahi billahi yani <laughs> arkadaşlar bakın farkındaysanız hiç indikatör konuşmuyoruz. Yani hani bakın hani bazen diyorum ya e, teknik analiz biliyor olmanız size para kazandırmaz. Zaten öyle olsaydı teknik analiz kitabı yazan adamların hepsi bugün trilyoner olurdu. Burada önemli olan şey ne biliyor musunuz? Şimdi burada ben konuşuyorum. Grafiği görmedikleri için sardırıyorlar ya. <laughs> Sardır sardır sardır. Bu arada bu sardırma işi de arkadaşlar YouTube için çok kötüymüş. Geçen onu söyledi bir tane kardeşimiz. Abi dedi videoları sardırdıkları için dedi değersiz bir video gibi gözüküyor dedi. Zaten bizim problemimiz o. Bizim videolar hep değersiz zannediliyor. Ama canlı yayın açtığımız zaman ne hikmetse iki bin beş yüz üç bin kişi izliyor. Öbür çok değerli zannedilen videolarda canlı yayın açıyorlar. beş yüz kişi anca izliyor. İşte neyin değerli neyin değersiz olduğunu insanlar biliyor veya Allah katında e, kimin ne yaptığının değeri var zaten. Ama tabii gönül ister ki hani yaptığınız işin karşılığını da burada e, işte izlenme oranları veya YouTube'un sizi öne çıkarması olarak bunu şey olarak algılamayın arkadaşlar. Parası bazıları var. <laughs> Yani YouTube'dan gelen iki yüz elli üç yüz dolar hadi hani izlenmeniz arttı gelsin beş yüz dolar. Yani gelsin bin dolar. Anlatabiliyor muyum? Yani bu bin dolar için veya beş yüz dolar için yapılacak iş değil. Kaldı ki şu anda iki yüz dolar için yapıyoruz. Diyorum ya yani yüz dolara duş alıyorlar. iki yüz dolara biz video çekiyoruz. <laughs> Durumumuz bundan ibaret. Şimdi şöyle bir grafiklere bakalım bir. Çok boş konuştuk. Tam sardırdılar, bir daha geldim. Bir daha geçtim. Bir daha geldim. Allah, aptala döndüler şimdi. Ne oldu acaba? Ne yapıyor bu herif diyorlar. <laughs> Ulan bayılıyorum bunlara ya. Şimdi arkadaşlar yedi yetmiş sekiz seksene geldi çarptı. Neydi bu yedi yetmiş sekiz seksen? Bakın daha önce yedi yetmiş iki ile yedi yetmiş sekiz seksen arası şurada bir sıkışma vardı. Bakın patladı.
Geldi buradaki direnç destek oldu. Şimdi bunun alt bandı neresi? yedi yetmiş dört, yedi yetmiş iki. Aşağısı neresiydi defansif alım bölgesi? yedi altmış üç. Bak burası ölücü yeri. <laughs> Burada ölüye yatabilirsiniz. Yani mesela işte meta platformlarında yedi altmış beş, yedi altmış üç, yedi altmış yedi buralara emirler bırakabilirsiniz. Anlık sarkmalardan. Oldu abuk subuk bir faiz artımı yaptı. Ama sanki iş yedi yetmiş iki, hani yedi yetmiş dört daha mantıklı gibi. Belki bunun altına sarkmalar iyi bir faiz var. Şimdi yedi yetmiş sekiz seksenden bakın buraya vurdu. Buradan şimdi yukarı doğru bir tepki yapmaya çalışabilir. Çok normal. Nereye kadar tepki yapabilir? seksen beş elliye kadar. Hem düşüş kanal direnci hem şuradaki yatay maliyetlenme bir. yetmiş sekiz seksen iki, yedi doksan e, önemli bir direnç. Şimdi tepkiler normal. Geri çekilmelerde yedi yetmiş sekiz seksen gene çok kritik olacak bugün. Eğer dediğim gibi yani bu önden satıldıysa yedi yetmiş sekiz seksenin altına sarksa bile yedi yetmiş dört yedi yetmiş ikiden alıcı bulabilir. Ama hakikaten iyi bir faiz arttırımı yaptıysa yedi yetmiş ikinin altına sarkmak isteyebilir arkadaşlar. Ama yüz elli iki yüz baz puan arttırırsa hani bunun yedi yetmiş dört yedi yetmiş ikide hani alıcı bulacağını düşünürüz. Günlük grafiğe baktığınız zaman günlük grafik uzun zamandır ilk defa sat sinyali çıkardı. Bu ne demek? yedi yetmişlere kadar gelme ihtimali var. Yani bu bant yedi yetmişe kadar vurabilir. Dediğim gibi buradaki faiz arttırımının durumuna göre arkadaşlar buradaki oyun sahasını göreceğiz. Tamam mı? Şimdi ben bunu bilemem. Yani ben Merkez Bankası Başkanı'nın kafasındaki, bakın şimdi bazen adamlar diyor ki mesela ya kardeşim işte onu dedim bunu dedin ne dedin? İşte dangalaksın, ne dediğimi anlamıyorsun işte, kafa çalışmıyor çünkü. Ben şimdi sana desem ki büyük başlıklar atsam dolar on beş lira olacak, işte dolar beş lira olacak diye oha diyeceksin, herifi alkışlayacaksın. Ama şimdi beynini çalıştırman gereken şeyler anlattığım zaman ne diyor lan bu herif diyorsun. Çünkü kafa yok. Anlatabiliyor muyum? Şimdi profesyonel trade eden adam, para yöneten adam benim ne dediğimi anlıyor. Ona göre işlem, pozisyon zaten stratejisini kuruyor. Ama öyle öyle öyleciler anlamıyor. Hölölöcüler başka yere gidiyor. Şimdi ne arttıracağını arkadaşlar ben bilemem. Ama piyasanın neyi fiyatladığını, ne olursa ne olur, ne olursa ne olur, defansif alım bölgeleri, nereye alış gireceğiniz, nereye satış gireceğiniz, bu videoyu dinleyen herkes aşağı yukarı anladı. <laughs> Şimdi altına gelelim. Abi altın artık, yani altın beni de bunalttı. Yani bunaldım. Bakın geçen Bitcoin'i gösterdim. Hani iki grafiği, işte biri dedik Naz'da, biri şey dolar endekslerinin düşmesinden. Bitcoin koptu gitti abi. yüzde sekiz yaptı. <laughs> Son, son dört beş günde yüzde yirmi yaptı. Altın hala debeleniyor. Niye? Çünkü büyük yatırımcılar Bitcoin değil altın alıyor abi. doksan yaşında bir adam yedi bin dolar olacak dedi altın. Al, koş al.
Bir şeyler anlatıyorum ama anlayan var, anlamayan var. Bazen ne anla, yani boşuna mı çırpınıyorum diye düşünüyorum da ama ne bileyim abi, bir kişiyi bile kurtarsak e, kar sayıyorum kendime. Şimdi burada altında şuradaki şu düşüş trendini bir iyi bir kapanış yaptık. Yani açıkçası burada ben de bir heyecanlandım. Ulan hani artık bir altın başlıyor mu hani dolar endeksleriyle beraber dedik. Tekrar içeri girdi abi. Yani e, zaten şu bölgenin kolay aşılamayacağını, yani bu bölgede bakın e, bin dokuz yüz yetmişler var daha, daha e, bin dokuz yüz doksan üçler var, daha iki bin on dörtler var. Bakın burada daha mayın tarlaları var. Yani hani hep diyoruz ya işte altın yukarı kırdığı zaman düşüş trendini. Öyle hoppala iki bin beş yüz dolar, üç bin dolar, yedi bin dolar açık arttırma nereye gidecek? Öyle bir şey yok. Diyoruz ki bak bariyerler var hep. O bariyerler geçildikçe pozisyon arttır. iki bin seksen çanağını tamamlar. Onun üzerine koyacak bir momentum, bir hareket gelir mi? Onu şu anda bilmenin hiç, yani arkadaşlar imkanı yok. Atar tutarsınız. Biz mümkün olduğunca trendlerle hareket etmeye çalışıyoruz. Bak bazı kardeşlerimiz yazıyor, diyor ki abi diyor seni izledikten sonra diyor panik olmamayı öğrendim. Niye biliyor musun? Çünkü diğer izlediğin adamlarda, hani sana abuk subuk başlıklar atan adamlarda panik oluyorsun. Anam diyorsun altın gidiyormuş, kaçırıyorum, koş hanım altın alalım. Evi bozalım altın alalım. Bak şimdi bazıları diyor ki işte niye diyor bu kadar başkalarının söylediğine takılıyorsun? Çünkü ben doğruyu göstermeye çalışıyorum. Buradaki doğru şu değil. İşte bakın ben bildim değil. Buradaki doğru şu: etik değer, etik. Hani işte S P K yatırım tavsiyesi değildir. Niye bunu diyorsun? Çünkü insanları manipüle etmeye hakkımız yok. İnsanları hanım evi satalım hadi dolar alalım, hadi evi satalım hadi altın alalım, altın çok gidecekmiş be ya, ünlü bir ekonomist var öyle diyor. Bu bir etik davranış değil. Ama YouTube'da bunu başlık atıp işte insanları gel gel demek için bunları kullanıyorlar. Ama bilmedikleri şey şu. Bu işi yapmadıkları için ah almak, ah almak YouTube'da tıklanmaktan daha önemli bir şey. Şimdi biz niye bir adama antipatiyiz? Çünkü iki sene önce belki adam çok düzgün bir adam, çok bilgili bir adam. Bak ben tanımam etmem. Bazı huylarını da severim mesela. Antipatik yani çok sevemem yani mesela bazı muhalif huylarını seviyorum ama şu doğru değildi. İnsanlara yedi, yedili seviyelerde iki sene önce dolar on iki lira olacak, dolar öyle olacak diye bir video çekittiğiniz zaman insanlar ne yapıyor biliyor musunuz bizim Türk halkı abi? Evini barkını satıp dolar alıyor ya. Veya arabasını satıyor, dolar, gidiyor banka. Abi bizim halkımız böyle.
beş on beşe düştüğü zaman da adamların hepsi perişan oldu. Biz buna kızıyoruz. Yoksa adamların söylediği her şey doğru, her şey mantıklı, hiçbir problem yok. Tek şey, insanları yönlendirmeyeceksiniz. Ha, işte o zaman da YouTuber olamıyorsunuz. Niye diyoruz biz burada bir YouTuber'lık yapmıyoruz. Biz burada insanlara işimiz gereği piyasaları takip ediyoruz. Objektif bir şekilde insanlara anlatıyoruz. Şimdi bak buraları zaten sardırıp geçiyorlar. Buraları dinleyen böyle bir iki bin üç bin kişi var, tamam mı? <laughs> Hepinizi seviyorum zaten. Bu öbürleri işte iyi geliyor bakıyor işte falan. Burak da ne demiş diyor, hangi noktaları vermiş oraya göre. Bak ama Burak'ı dinleyecek o. Çünkü biliyor Burak'ın ne gibi <laughs> neler verdiğini. Grafik gelince duruyor. Dur diyor. Boş konuşması geçti diyor. Şimdi altın tarafında <laughs> dur bir daha geçelim altın tarafına. Altın tarafına geldiğimiz zaman arkadaşlar bin dokuz yüz otuz birlerden gelen bir düşüş kanal direncimiz var on beş dakikalıklarda yukarı doğru bin dokuz yüz on dokuz, ey maşallah rakama bak. E, atamızı da anmış olalım. bin dokuz yüz on dokuz e, ve bin dokuz yüz yirmi ikili bölgeler satıcılı olur. Düşüş kanal direncini takip ederiz. Bir tepki vermeye çalışabilir ama bugün bin dokuz yüz on bir çok önemli bir destek olacak. Burası kırılırsa bin dokuz yüz altı ve e, tekrardan bin dokuz yüzlü bölgelere doğru bir sarkma olabilir ama şu anda sanki bir tepki yukarı doğru bir on dokuzlara doğru bir tepki yapacak gibi ama gene hani yukarı doğru hareketi gelemedi. Anlatabiliyor muyum? Gene atmadı. Bakın mesela geçen Bitcoin'i gösterdim. Bakın iki grafiği size analiz ettim. Yani Bitcoin bile alsanız yüzde sekiz kazanırdınız. Şuralardaydı. Dedik ki bakın dedik arkadaşlar, bu grafik istekli bir grafik, bu grafik nazlanan bir grafik. İşte aradaki fark o. İşte bunu da grafiğe bakan bir adam anlıyor artık. Yani işte bilmem ne osilatör, bilmem ne işte indikatörlere de değil. Bu bir alışkanlık. Yani şimdi mesela eğitime giriyor dostlarımız. Hiç bu grafikten hiç anlamayan bir adam bile ikinci günün sonunda mesela anlatılanları takır takır anlıyor. Kendi baş başa kaldığı zaman biraz zorlanıyor. Niye? Çünkü alışmamış eli çizmeye, gözü. Ama sen anlattığın zaman artık her şey oturuyor. Hiç bilmeyen bir adamın bile. Ha diyor, hatta, hatta söylüyor, bak diyor burada filama var diyor, bak diyor burada fincan kulp var. Görüyor. İşte önemli olan ne biliyorsunuz? Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Ben günde iki yüz elli üç yüz tane grafik taradığımı biliyorum arkadaşlar her gün. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Gözünüz alışıyor. Bir grafiği açtığın anda tak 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 tır tır oturuyor. Ha bu çok mu zor bir şey? Yo, ben çok mu Einstein'ım? Bak benim kafam gidik zaten. Eksik bir adamım ben. Lazım. Bir cumam eksik. Babam öyle der bana. Manyağın tekiyim ben. Ben yapabiliyorsam sen de yaparsın ha. İşte kendimizi tabii övmeyelim. <laughs> Farklı özelliklerimiz var ama e, Yani şunu demek istiyorum. Bu işler çalışarak olur. Kimse anasının karnından trader doğmuyor. Kimse anasının karnından teknik analist doğmuyor. Süreçle. Ha, bu süreci giderken de her hata yaptığınızda tabii para kaybediyorsunuz. Yani taksimetre çalışıyor. Para yazıyor. Bakalım son ana kadar izleyenler var mı? Bakacağım, göreceğim. Lan videonun da sonunu da sardırıp izliyorlar. Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Ee, dediğim gibi ya buradaki amacımız şey değil. Yani işte o gün dolar çıkmış, altın inmiş, bitcoin çıkmış değil. Buradaki amacımız şu. Bu işi yapan bir profesyonel olarak size benim daha önce yaptığım hataları anlatabilmek, size bu işin mantığını, felsefesini anlatabilmek ve sizin hata yapmanızı engelleyebilmek, sisteminizi oturtmanızı sağlamak. Yoksa bizim amacımız işte altın o gün çıkmış, dolar düşmüş, gümüş inmiş, bak ben bildim, ben öyleyim, ben şöyleyim değil. Bizi anlayan var, anlamayan var. Ama diyorum ya, e, bir ailelerin bile kurtulması bizim için kârdır arkadaşlar. Yani bizim için önemli değil. Ee, YouTube'da işte abone, abone. Biz onu abone olarak görmüyoruz. Eş dost olarak görüyoruz. Ee, o yüzden de e, YouTuber'lık değil, farklı bir şey yapmaya çalışıyoruz. Allah katında inşallah yaptığımız şeylerin de e, geri dönüşünü alacağız. Herkese kolay gelsin. Bakalım bu heyecanın sonu bugün Merkez Bankası'nda nasıl bitecek arkadaşlar.